Merhaba Trucktle, nasılsın? Bugün bizimle şekilleri öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Kumsalda saklı beş tane mücevher var. Kumsalda saklı mücevherleri bul ve onları hazine sandığına yerleştir. Harika fikir Trucktle. Harika. Circle mücevher. Hazine sandığına koy. Şimdi başka bir mücevher bulalım. Muhteşemsin Trucktle. Square mücevher. Bu da hazine sandığına gidiyor. Başka bir gömülü hazine bulalım. Harika iş çıkardın. Rectangle mücevher. Ve bu da hazine sandığına gidiyor. Hadi başka mücevher arayalım. Mükemmel. Heart mücevher. Hazine sandığına gidecek başka bir mücevher. Triangle mücevher. Aferin sana. Bugün birçok şekil öğrendin. Tekrar edelim mi? Circle, square, rectangle, heart, triangle. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Wheelephant, nasılsın? Bugün bize takılıp rakamları öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Pekala Wheelephant, ilk rakamını öğrenme zamanı. Kepçenle bowling topunu at. Bastır Wheelephant. One lobut devirdin. Wheelephant, two lobut devirebilir misin? Pekala, hadi başlayalım. Harika iş çıkardın Wheelephant. Sonraki rakamımız three. Three lobut devirebilir misin? Mükemmelsin Wheelephant. Son four lobutu da devirebilir misin?
Aferin sana Wheelephant. Bugün birçok rakam öğrendin. Tekrar edelim mi? One, two, three, four, five. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Billdozer, nasılsın? Billdozer bir araçla hayvanın karışımı. Onun gerçekte ne olduğunu biliyor musunuz? Doğru, bir inek ve buldozer. Merhaba Wheelephant. Wheelephant bir excavator ve fil karışımı. Torch çok komiksin. Merhaba Trekodil. Trekodil bir timsah ve rock crusher karışımı. Merhaba Meagle. Meagle, kartal ve plane karışımı. Merhaba G-Crane. G-Crane, crane ve zürafa karışımı. İyi denemeydi Torch. Merhaba Trucktle. Trucktle bir kaplumbağa ve fire truck karışımı. Merhaba Dump Trucks. Dump Trucks bir gergedan ve dump truck karışımı. Muhteşemsin Torch. Merhaba Krusty. Krusty bir garagist assistant ve yengeç karışımı. Aferin size çocuklar. Bugün birçok araç öğrendik. Sonra görüşürüz dostlarım.